Merhaba, Nurten Özkan, Kavacık Kadın Kooperatifi Yönetim Başkanıyım. Çalıştığımız firma hazırlığımızı yaptık. Üzüme bismillah derken almayacaklarını belirttiler. Biz üzümle baş başa kaldık. Saklanacak bir meyve değil. Kurutma tesisimiz yok. Üretici mağdur. Kooperatif olarak biz de mağduruz. Büyükşehir Belediye'mize istekte bulunduk. 10 ton ihtiyaç sahiplerine başkanım dağıtım için aldılar. Çok büyük bir fayda oldu. Üreticinin yüzü güldü. Çok sağ olsunlar.
İsmim Seydullah Güner. Sosyal Yardımlar Şube Müdürlüğü'nde ambar şefi olaraktan çalışmaktayım. Yerel tarımı ve çiftçilerimizi desteklemek amacıyla Başkanımız Cemil Tugay önderliğinde yürütmüş olduğumuz bir yardım politikası. Almış olduğumuz 10 ton yaş üzümü 3300 tane ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza dağıtımını gerçekleştireceğiz. Günlük 1 ton gelecek, geldiği gün hemen dağıtacağız.